İlk harfi açalım. İkinci harfi açalım.
Ya olursa olsun ya, bırak tamam ya. Abi olsun ya. Hani aynen kalbimde sıkıştı, içimden geçti. Sabahtan ilk çıktığından beri o kelime aklımdan çıktı ya. Olursa da çocuğumun şansın olsun.
İnşallah hadi.
Hadi inşallah.
Hadi inşallah.
Ülke.
Evet. Niye bu kadar erken bastın ki? Daha bekleyebilirdin.
İlker Bey o elli bin tane, geçen de aynısını yaptım. İki tane te- gelmemişti. Eski hatırlarsak tepsi dedim. Yani o ses geldi böyle indi. Bonk diye o anda aklıma geldi. Hani bu sefer de içimden çıktığı gibi bildim.
Peki ne? Önce alalım.
Yunanistan.
Eğer doğruysa büyük finaldesin. Eğer doğru değilse Ceyda ve Hanife teyze için oyun devam ediyor. Hanife teyze ve Ceyda, oyun sizin için devam ediyor. Bir harf daha açalım. Hanife teyze düğmeyi al. Düğmeyi al. Bildiğin anda bas.
Abi niye acele ediyorsun ya?
Ama bilirsen. Bir harf daha açalım. Bu bir ülke.
Afganistan.
Bastın. Oyun bitti. Tahminin ne?
Yanlış oldu.
Söyle.
Afganistan demiştim.
Afganistan dedin. Şu anda oyun bitti. Çıkacak cevaba göre finalistimiz, büyük finalistimiz belli oluyor. Afganistan!